Salam aleyküm Sayın Adnan Bəy. Mən Azərbaycandan İbrahim. E, sizə olan sevgimi bildirmək üçün cümlələr yetmiyor hocam. Dillər lal olur hocam. Sizi çox-çox sevirəm. Allah sizdən qəni-qəni razı olsun. E, hocam sizin sayənizdə Allah bizə bu imanı nəsib etdi. Sizin sayənizdə Quranı oxuyub anlamağı nəsib etdi. E, sizin sayənizdə Quran əxlaqını öyrəndik hocam. E, və nəinki e, mən və bütün dünya, dünya əhli, hər kəs sizdən öyrənir. Sizin sayənizdə hər bir şeyi öyrənir hocam. Allah sizdən qəni-qəni razı olsun. E, hocam sizdən bir xahişim var. E, İnşallah e, İsa Məsih Həzrəti Mehdinin arxasında namaz qıldığı zaman e, sizinlə orada olmaq üçün mənə dua edər misiniz hocam? E, və e, sorum şöyle. E, Həzrəti Adəm e, yerə endikdə e, cənnəti xatırlayırdı mı hocam? E, xatırlayırdısa e, hansı şəkildə xatırlayırdı hocam? E, bu haqda biraz e, bilgiləndirərsinizsə çox-çox sevinə, sevinərəm. Allah sizdən e, razı olsun hocam və e, sizə qarşı olan bütün münafiqləri Allah zəlil rüsvay etsin hocam. İnşallah. E, çox-çox təşəkkür edirəm.
Ah benim aslanım, ah benim güzel yüzüm. Ne güzel sevgisi, ne güzel imanı, ne güzel samimiyeti. Dünyada Allah e, imtihanı adaletli yaratıyor. Aklın ihtiyarını alacak. Hiçbir şey, hiç kimse olmaz. Peygamber de olsa e, Allah adaletten şaşmaz. Mesela bir peygambere mucize veriliyor. İnsanlar zannediyor ki ya diyorlar Allah bana da verseydi şöyle olurdu, böyle olurdu. Değil. Yani Hazreti İsa'ya verilen mucizeler akıl durduracak gibi. Ama bak talebelerinde imanından şüphe ediyor. Yani aklın ihtiyarının kalkmadığını oradan görüyoruz. Peygamberlerde de aklın ihtiyarı kalkmaz. Hatta Allah peygamberlere söylüyor, bak diyor, eğer şüphe ediyorsan, eğer içinden bir kuşku geliyorsa onu kitap ehline de sorabilirsin. Yani buradaki ifadeden de anlaşılıyor ki imtihan her yerde var. Dolayısıyla e, Hazreti İsa ile Adem'in durumunu zaten Cenab-ı Allah birbirine benzetiyor. E, mesela Adem nereden geldi? Cennetten geldi. Geldiği yeri bilir mi? Bilmez. Çünkü imtihan ortamı. Ee, İsa aleyhisselam geldiği yeri bilir mi? Gelmez. Çünkü imtihan ortadan kalkar. İkisinin birbirine benzediğini söylemesi Kur'an'ın çok açık bir ifadedir. Bak, Adem'in durumu İsa'nın durumu gibidir diyor Cenab-ı Allah. İsa da geldiğinde bilmez, Adem de geldiğini bilmez. Eğer bilirse aklın ihtiyarı kalkar. Yani bir rüyadan uyanmış gibi gelir. Yani kısa sürede olayları kavrar. Yoksa tam bildiğinde böyle bir şey olmaz.
Evet, benim yakışıklım, güzel ahlaklı maşallah. Azerbaycan gençliği böyle, hep modernler, hep sevecenler, hep İslam'a, Kur'an'a koşan gençler. Ee, hakikaten imanlarında müthiş bir inkişaf olduğu açıkça hissediliyor. Şevklerinin yüksekliğinden anlaşılıyor. Ee, bir de dini anlatanlar hakikaten böyle e, garip e, bir kabus anlatır gibi anlatıyorlar. Din bir gerçek olduğu halde, en açık, en sarih, en akılcı gerçek olduğu halde, e, en somut delillerle Allah tarafından insanlara sunulduğu halde, hayatın en büyük nimeti olduğu halde, İslam dinini insanlara böyle bir bela topluluğu, bir e, bela hayatı, bir felaket kumkuması gibi aktarmaya kalktıkları için e, İslamiyet'in adını duyan dehşete kapılıyor. İslamofobi denilen olabiliyorsunuz. İslam'ı yaşamak isteyen insan, gençler de çok korkuyorlar. Diyorlar altmış yetmiş yaşımızda falan yaşayalım. Yani sürüneceği kanaatinde zaten mahvolacağını biliyor. altmış yetmiş yaşında zaten ölmüşüm ben diyor. E o zaman diyor işte sürünüyorsam o şekilde devam ederim diyor. E zaten altmış yetmiş yaşına gelince de çeşitli hastalıkları bahane ederek İslam'ı yaşamıyorlar. Yani onu da tahmin ediyor zaten. Çeşitli hastalıkları bahane ederim diyor. Hakikaten tansiyonu yüksek oluyor, namaz kılamıyorum diyor. E, yahut başka rahatsız, eklem rahatsızlıkları oluyor. Secdeye kapanamıyorum diyor. Ve böylece geçiştirmiş oluyorlar bahanelerle. E, boş yere İslam'ı korkunç gösterdiler. Bu şeytanın bir oyunuydu. E, dini korkunç göstermek için yapmadık oyun bırakmadı. Şeytan hem Darwinist materyalist sistemle yaptı, hem de gelenekçi Ortodoks İslam anlayışıyla, yani Cübbeli'nin kafasındaki İslam anlayışıyla gençler iki tarafta muazzam sıkıştırıldılar ve dini inkar noktasına kadar getirmişlerdi. Ama Allah'a çok şükür biz devreye girince Kur'an Müslümanlığı gürül gürül ışık gibi doğdu. Güneş gibi doğdu. Şimdi bak.